Uzat kolunu. Bak. Şimdi ben buraya bir kesik atacağım. Neden atacağım biliyor musun? Bana olan ihanetini unutmaman için.
Abi böyle mi konuştuk ya? Zaten iki günlük canı kalmış bunun, götünden nefes alıyor.
Bir sus la bir sus. Ben de buraya bir tane kesik atacağım şimdi. Neden? Senin bana olan ihanetini unutmamak için.
Aha.
Uzat lan.
Tamam.
Bak bu da eğer içimizden biri birine ihanet ediyorsa eğer, bunu bana söyle diye, uyanık ol diye keseceğim.
Ana. Tamam abi, bakar bakar. Hatırlarız.
Senin belanı sikerim. Duydun mu lan? Belanı sikerim seni.